Arkadaşlar Kanatlılaralemisamsun kanalından bugün beşinci video serimizde devam ediyoruz. Günde on video parolasıyla bugün Mahmut abinin yanındayız. Bakalım on video. Fatih de geldi bana destek için. Dediler abi sen kafayı mı yedin? <laughs> Dedim yok. En azından böyle bir şey deneyelim bakalım günde on video oluyor mu diye. Elif sence bugün on videoyu tamamlar mıyız kızım?
Bence yapamayız.
Yapamazsın diyoruz. Evet ben de öyle düşündüm. Bakalım gece göreceğiz.
En fazla dokuz ya da altı.
Akşam e, dokuz yapıyorsan tamam, bu iş bitmiştir zaten. Bir taneyi de sen çekersin kız.
Ne?
Olur mu? Evet Mahmut abi ne yapıyoruz bugün?
Bir tanesi,
Hay maşallah.
Kameramanlık benim işim.
bir tanesi kuluçka bunlardan ama hangisiydi anlayamadım ya.
Bu gurk değil abicim.
Bu değil mi?
Bu değil abi.
Emin misin?
Eminim.
Dur bakayım az.
Bakabilir miyim şunlara bir? Şöyle bir bakacağım.
Şu arkadaki mi kurt yoksa ya?
Şu, şu var ya şu.
Arkadaki değil mi?
Heh, o abi gördün mü? O.
Yakaladım seni.
Abi yani ne olmuşuz biliyor musun artık?
Bu mu Ercan?
Evet abi o gurk.
He?
O gurk evet abi o. O abicim. O gurk abicim.
Eminsin lan.
Abi ismim Ercan ama ben sana gurk diyorsa kardeşin gurktur.
Ya orada bir tanesi kurttu da hangisiydi? Şimdi birisi orada yatıyordu da ben tam şey yapamadım.
Tamam abi sıkıntı yok.
Hepsi de şey.
Onun yatırmasını o zaman gurk tavuk nasıl yatırılır abi?
Evet, yerini hazırladım.
Evet arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar öncelikle
Allah'ım o kadar büyüksün ki ya Rabbim. Bana bir sürü güzel içerikler çoğalttın. Böyle bir şeye başladım. Tabii abi çekiyoruz hep sansürsüz abi. Evet abi.
öncelikle hoş geldin Ercan.
Teşekkür ederim Mahmut abi. Sağ ol, var ol.
Bütün abonelerin de hoş gelmişler Mahmut'un çiftliğine.
Evet Mahmut'un Çiftliği YouTube kanalı efsane. Hintlerin olduğu yer arkadaşlar.
Ercan bak şimdi burada bunun içini çek istersen.
Evet abi. Ee, ben buraya bir ışık yakarım abi. Işık yakarsak da.
Evet.
Evet abicim ışığımızı yaktık.
Şimdi burada normal yumurta tavuğu yumurtası var. Hint yumurtası yok.
Ha Hint yumurtası yok.
Hint yumurtası yok da bu kurt olduğundan emin misin? Bu muydu?
Yüzde yüz eminim abi.
Bu değil mi?
Şimdi atıyorsun içeriye. O kendini dışarıya çıkartmaya çalışacak.
Tamam.
Ama yarın baktığında yumurtalara yatmış olacak abi.
Bu akşam yatması lazım yoksa bu yumurtalar bozulur bu gece.
Yok bu akşam yatar abi buna. Yarın baktığında dedim. Bu birkaç saat ayakta duracak. Sonra o yumurtalara gidecek yatacak.
Şimdi bunu böyle buraya bırakıyoruz arkadaşlar.
Tamam bırak abi. Bıraktığın zaman çıkmak isteyecek. Sen kapatacaksın bunu abi.
Oy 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 kurt tavuğumuz.
Evet arkadaşlar.
Benim güzel kızım. Dur kızım dur dur dur.
Evet.
Öyle hemen çıkmak istemez zaten.
Yok bazı tavuklar şey yapar.
He.
Arkadaşlar yapacak olanlar varsa dışarı kendini atmak ister ama yumurtayı gördükten sonra da sen kimsin ya?
Kulağıma benim vurmaya çalışıyor. Ee, şeyi gördükten sonra, yumurtayı gördükten sonra gurk tavuk da gider onun üzerine yatar. Hele bu Hintse zaten abi.
Bak şimdi şu anda orada çıkmak istemiyor. Bak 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 bak.
Oo, hemen ayarladı bak.
Bak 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 bak.
Abi ben ben bir şey söyleyeyim. Benim kalp temiz abi bak. Hayvan orada bak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Benim kalbim temiz abi ya.
İnşallah.
Ben ne yapıyorsam hep
Kızım bak ana kızım sana hazır yumurtalara kondu.
maşallah. Kapatalım abi. Maşallah diyelim.
Maşallah subhanallah benim kızıma.
Arkadaşlar gerçekten bu çok güzel bir olay.
Maşallah subhanallah.
Hiç dışarıya çıkmak istemedi. Bunlar kim bunlar?
Şimdi tabii ki
Kangiş. Oğlum gel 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 gel.
tabii ki şimdi bunun önüne şey koyuyoruz.
Nazlı Nazlı Nazlı. Bu Nazlı. Arkadaşlar Akbaşlar bizim çiftlikten gelen Mahmut abi bunları büyüttü. Maalesef tren, bir trenin çarpması sonucu da erkek olan Akbaş hayatını kaybetti. Üzüldük ama ne yapalım? Böyle talihsizlikler de bazen olabiliyor. Evet, Hint horozlarını da göstereyim. Demin Gurka yattı. Gurka yattı arkadaşlar. Bakayım şu an oturmuş mu? Şöyle bir bakacağım. Evet arkadaşlar yattı. Ya ben şöyle bir şey söyleyeceğim. İnanır mısınız, inanmaz mısınız, inanmaz mısınız bilmiyorum ama ya gurkta mesela meyve dalının aşılanmasında böyle bir şey olacaksa ya kalp temizliğine ben çok inanıyorum. Kalbiniz temizse gerçekten orada yani istediğiniz şey oluyor. Abi hemen de yattı ya.
Hemen yatar.
Yattı abi ya. Yok normalde bak normal şartlarda hemen yatmaz. Biraz yeri yabancılar ama görünce yumurtayı abi bu, bu da bizim iyi niyetimiz, öyle söyleyelim. Allah nazarlardan korusun.
Oğlum sen niye yemiyorsun oğlum?
Abi şu kimin yavrusu çilli? Şu, şu.
Hangisi? Bu şeyden ee, Baki'nin çiftliğinden geldi, Slova'dan.
He, Baki'nin, Baki'den aldı.
Baki'nin Sefa'dan aldım ben yani. Baki'den değil de.
Anladım. Şimdi sen de şeyi soracağım. Kaç çeşit çeşit Hint var abi?
Şimdi
Yani Brezil diyorsunuz, yerli. Ben çok anlamam. Brezil, yerli, hafif siklet, ağır siklet. Mahmut abi midesi ağrıdı biraz.
Midem ağrı oldu. Brezil var. Yerli var. Tay var. Bir de Şamo kırması var.
Şahuma kırması var.
Evet.
Güzel abi. Bunların şeyleri böyle e, yerli ağırlıklı değil mi?
Ağırlıklı yerli ama. Çok iyi bir Brezil ırkımız var. Ee, Yunanistan'dan babası yirmi bin dolara alındı. Türkiye'ye geldi.
Ne diyorsun abi ya?
Onun öz ve öz oğlu burada bende. Kripton.
Efsane paralar ya.
Kripton diye bir horozum.
Kripton.
Evet. Ee, iki tane güzellik şampiyonası birincisi olmuş Tay ırkı, iyi bir Tay ırkı horozumuz var. Karabela.
Hay maşallah.
Beni izleyen, benim e, abonelerim tanırlar. Horozları biliyorlar.
Evet.
Çakır, Brezilya olan Yusuf Ali'nin babası yani. Anladın mı?
Anladım.
Yusuf Ali'nin dedesi o.
O zaman bendeki senin Yusuf Ali'nin yavrusu efsane.
Sendeki onun öz torunu.
Öz torunu.
He, o Yunanistan'dan gelen horozun öz torunu yani.
O zaman benim yavru şey yani.
Yani Yusuf Ali onun oğluydu. Yusuf Ali'nin oğlu.
Değerli bir yavru yani.
Tabii sen ne diyorsun? Annesi de yerli. Tam böyle aranan olay yani. Yerli.
Vay be.
Fatih'te de aynısı var.
Evet. Abi bu...
İşte diğerleri de bendekileri de burada bak. Size verdiğim yavruları Fatih seni sana verdiğim yavruların kırmızı olan kardeşleri burada.
Evet.
Ercan e, sarı olan kardeş de burada. Zaten iki sarı vardı, üç kırmızı vardı.
Burada evet.
Beş yavru, beş erkek vardı Yusuf Ali'nin yavrularında.
Evet.
Allah Allah.
Sarı kardeş senin burada, o seninkinin kardeşleri burada. Seninkiler oldu mu böyle?
Bu kadar yok abi.
Bunlar ötüyor.
Benimkiler de yok.
Seninki ötüyor mu?
Kız?
Öten var mı sizde?
Bende yok.
Yok.
Bunlar ötüyor.
Ötmüyor da.
Bunlar bayağı zamandır ötüyor.
Ama benim reis var ya, reiste reis reis sıkıntı yaratıyor abi bende.
Ama ben ben sana bir şey diyeyim mi? Ercan, reisi meyisi yok. Bütün olay yumurtada, yumurta.
Yok. Benim reis var ya kümeste başka bir horoz.
Var.
Abi yumruk kadar ispenç horozu senin Hint, Hint horozunu ondan tırsıyor abi ya.
Ha. Tamam, normal, o yavru tırsar ondan.
Normal.
Alttan da alıyor, üstten de alıyor.
Tamam, o, o ötüyorsa o
Uçan tekme atıyor.
O ötüyor.
ötüyorsa ondan tırsar.
Ötüyor.
<laughs> Ama orada biraz geç öter ama e, iyi olur yani, iyi olur.
Artık ben bile tırsmaya başladım. <laughs> İyi öter. Olacak abi. Emin ol olacak.
Şimdi ya ayırsan onu bir yere öter eğer gelişmişse.
Evet.
Mesela Fatih senin ya senin horozun sana verdiğim yavru ayrı mı duruyorsa
Ayrı abi. Yanında üç tane de ferik var.
o sana verdiğim feriklerden.
Duruyor aynen.
He, bak o ötmesi lazım.
Yok.
Yumurta vermen lazım onlara arasında. Horoza yumurta vermen lazım. Elinden yumurta vermen lazım ona, elinden.
Ben Allah var bazen ihmal ediyorum yumurtayı
Ele geliyor.
Elinden yumurta ver ona.
aşağıdakini de.
İki günde bir, iki günde bir, en geç üç günde bir elinden ona yumurta yedir Fatih.
Şeydekilerine veriyorum ama.
Pişmiş değil mi abi?
He?
Pişmiş mi çiğ mi?
Evdekilere.
Pişmiş pişmiş suda pişmiş. Az önce ben bak gördün değil mi? Ben onları bak az önce ben civcivlere on iki tane yumurta verdim.
He he.
Hay maşallah, hay maşallah.
on iki on üç tane bak. üç, altı, dokuz, on bir, on iki tane yumurta verdim civcivlere.
Abi o zaman şöyle söyleyeyim sana. Ben sendeki bu Hint tavuğu ve Hint horozu popülasyonuna baktığımda e şöyle düşünüyorum. Temmuz Ağustos ayı geldiğinde senin burada binlerce Hint'in olur diye düşünüyorum ya.
Binlerce niye oluyormuş ki?
Abi çok fazla şeyin var.
Yok canım, aa yirmi, yirmi beş, yirmi sekiz tane yavru var işte.
Tavuğun var.
yirmi, onların on tane erkek anca çıkar. Hint, Hint daha da pek de fazla yatırmayacağım yani işte böyle.
Yatırmayacaksın mı?
Yok şu önümdeki eşleştirdiklerimin haricinde daha yatırmayacağım. Bak bunu mesela köy tavuklarını yatırdım.
Köy tavuğu yumurtası koydum.
<coughs> Beçler yumurtlamış olsaydı beç yatıracaktım.
Evet, beç yatıracağız abi.
Beçlere bidon yaptım. Bidon.
Makineler geliyor ya abi. Yani makine, ma- makinelere full şey koyacağız.
Bak gel sana bir şey göstereyim. Gel sana göstereyim. Bak benim kendi abonelerim, benim abonelerime daha göstermedim.
beş yüz tane beç koyacağız.
Senin abonelerine göstereceğim.
Tamam.
Ee, yeni bir yumurtlama sistemi yaptım. Yuva yaptım. Kol.
Teşekkür ederim abi bu ayrıcalığı bana tanıdığın için.
Bak şimdi gel. Ben de bugün o konuda bir gel bak Ercan bak.
Hele böyle on videolu seri gününde süper.
Şu bidonu böyle yaptım. Nasıl?
Hay maşallah.
Şu bidonu böyle yaptım bak bidonları nasıl?
Yumurtaları sen mi koydun abi?
Ben ben koydum içine. Burada yumurtlamış ya.
Oraya yumurtlasınlar diye değil mi?
He he.
Vallahi çok güzel abi. Eline sağlık.
Bak şeylerin oraya, beşlerin oraya da böyle beş tane bidon yaptım. Koydum.
Harika.
Beşlere birebir.
Tabii.
Kesin birebir. Ama Hint tavuk bile içine belki sığmayabilir sanki.
Beçler buna yattığı dakika abi on numara yavrusunu çıkartır büyütür. Bro fabrika abi ya. Fabrika ya maşallah.
Aleykümselam, aleykümselam. Bu da beyaz Hint. Abi çok hareketli hayvanlar ya. Hep bak dışarı çıkmaya çalışıyorlar ya.
Oğlum, oğlum, oy, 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 oy. Gel bakayım, gel. Yok, ışıktan korktu Ercan.
Arkadaşlar Mahmut abi gerçekten Hint sevdası acayip bir şey ya.
Bak, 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 harekete bak, bak. Gel, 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 gel bakayım benim oğlum. Gelsin benim oğlum bakayım. Gelsin, gelsin.
Evet.
Sen madem Hint çekiyorsun bir horozu, bir tane bu beyaz horozu dışarı çıkaralım.
Evet abi, beyaz.
Bunu da dışarıda çek.
Beyazı dışarıda çekeriz. Evet abi. Beyaz Hint horozu başlığımızı atarız. Evet.
Evet.
Hay maşallah, hay maşallah, hay maşallah.
Bunun adı Akbey Ercan.
Ben çok maşallah diyorum. Nazar, sevdiğine insanın nazar değiyor. Onun için bol bol maşallah arkadaşlar. Bol bol maşallah.
Ee, şu Fatih, şu halıyı bunun üstüne serebilir misin sana zahmet ya?
Hay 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 hay.
Aç onu getir bunun üstüne at.
Çok güzel ya.
Öyle getir bunun üstüne. Pis olsun, önemli değil. Elif, Elif çık oradan.
Abi bunun anne babası aslında beyaz değildi değil mi?
Bunun annesi babası beyaz değil. Annesi kırmızı, babası Yusuf Ali.
Genden geliyor.
Yusuf Ali'nin o senin sana verdiğim yavrunun abisi bu.
Vay be. İnanılacak gibi değil ya. Vay be. Vallahi bembeyaz çıkmış.
Ama çok fena şey Ercan. Bak şimdi bak.
Çok fena, çok güzel ama.
Bak beni nasıl dövüyor bak.
Ay maşallah. Yani oynuyor diyorsun abi.
Oğlum. Oy oy benim oğlum. Oy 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 oy.
Evet. Evet. Şuna bak ya. Vay.
Bu çok fena. Poyraz'dan beter bu. Bir kızı mı var ya nasıl dalıyor biliyor musun?
Ne diyorsun abi ya?
Vay.
Maşallah, maşallah.
Ama ben öyle yaptım onu tabii.
Maşallah.
Bak şimdi bak. <clears throat> Gel gel.
Çok güzel abi.
Boylu da.
Yok şu an başka yere adapte olmuş.
İyi. Oraya adapte olsun zaten.
Şu an <laughs> bir yere adapte olmuş.
Çok sert hareketler bizi sıkıntıya sokabilir kanalda.
<laughs> Oy oğlum oy oy oy.
Abi çok güzel. Maşallah, maşallah, maşallah. Evet.
O bir yere adapte olmuş. Oraya bak.
Arkadaşlar bu kadar maşallah niye diyorum? Tecrübelerimiz var. Kusura bakmayın. Yani bazen nazar değiyor. Gerçekten değiyor. Bugün Mahmut abinin oraya geldik arkadaşlar. altıncı video serimize devam ediyoruz. Buradan Ali Rıza Hoca'nın oraya geçeceğiz.
Poyraz'dan daha beter.
Burada Hint horozları, Hint tavukları, bir tane de gurk nasibimizde varmış.
Oo.
Gurk tavuğu yatırmayla ilgili canlı canlı da yatırdığını da sizlerle paylaşmış olduk.
Bir kızım var ya.
Bembeyaz da bir Hint horozu. Anne babası farklı renkler ama geninde beyazlık olduğu için bembeyaz çıkmış.
Gel gel gel.
Onu gösterdik. Geldik, Fatih burada. Yeğenimiz Elif burada. Mahmut abi burada. Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Herkes Allah'a emanet olsun. Mahmut'un çiftliğine abone olmayı unutmayın arkadaşlar. YouTube kanalı olarak Hint horozları, Amerikan ördekleri, kazlar, hindiler, beçler derken arkadaşlar yok yok bu çiftlikte. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hı hı.